yirmi yedi Mart üçgende açı sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz T Y T, A Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. Burada bir şeklimiz var. Buna göre x kaç derecedir? Buradaki bilgileri kontrol etmeniz lazım. Eğer şekilde gösterilmeyen bir bilgi ise onu göz önünde bulundurmanız gerekir. Buradaki üç açı birbirine eşitmiş. Ben bunlara A yazıyorum. A D E üçgenime baktığımda bakın üç açısı da biliniyor. elli sekiz artı kırk artı iki A eşittir yüz seksenmiş. Buranın toplamı doksan sekiz. iki A eşittir seksen iki olur. A da kırk bire eşit olur. Ben buradan A B C üçgenime bakarsam ikizkenar olduğu için burası x derece ise burası da x derecedir. Burada da iki A var. iki A ile iki x'in toplamı yüz seksene eşitmiş. Ben burada iki A'yı bulmuştum. seksen iki. seksen iki ile iki x'in toplamı yüz seksene eşit. iki x eşittir doksan sekiz olur. X de buradan kırk dokuz derece olacaktır. Cevabım Bursa.